Ay nerede kaldılar ya? Bilmiyorum ki ya, gelirler şimdi herhalde. Of, gelseler artık aslında iyi olacak. Aa, kapı çaldı. Geldiler galiba. Ah, tamam sonunda. Hemen açın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun yeni eviniz. Çat kapı geldik ama biz de yani.
Yok ya, ben davet ettim, ne olacak? Gel.
Çocuklar hadi gelin bakalım. Tamam anne.
Gelin bakalım. Hoş geldin Çina.
Hoş bulduk teyze.
Hoş geldin Luka sen de.
Hoş bulduk teyze.
O zaman erkekler siz mutfakta oturun, biz oturma odasında oturalım bayan bayana. Tamam.
Ay, bence de.
Süper olur.
Hadi geçelim biz.
Aynen gelin bakalım. Hadi Almina ile siz oynayın birazcık oyun.
Evet çocuklar yaramazlık yapmayın. Bak o daha küçük. Tamam anne.
Hadi gel bakalım canım. Bir kahve çay ister misin?
Var kahvem varsa olur.
Heh, tamam o zaman dur ben hemen getireyim.
Tamam. Abi ya bak bana eski sevgilim mesaj attı.
Ne diye?
Lisede vardı ya hani bir tane Lara.
Evet.
Yarın bir buluşalım mı demiş. İstanbul'a gelmiş de yarın buluşalım mı diyor.
Nil'de olacak mıymış?
Evet o da gelecekmiş.
Sen ne dedin, kabul ettin mi?
Etti.
Evli olduğunu biliyor mu?
Biliyor biliyor söyle.
Ha, tamam o zaman. Ben de geleyim. Hem bir havam değişir öyle. Çok merak ediyordum onları.
Aynen bence de gidelim ya. Saat 1.30'da o zaman hazır.
Saat 1:30.
Döneriz. Ha şey iş görüşmesi de varmış da.
Neyse ya. Ben kahve almaya gelmiştim de.
Ha.
Siz de isterseniz Deniz koysun. Olur mu Edis?
Bana gerek yok ya.
Ama o zaman siz istiyorsanız zaten koyarsınız, makine burada.
Aha, evet.
Biz içerideyiz.
Tamam.
Rüya.
Efendim?
Ya sen Lara diye birini tanıyor musun?
Yo. Ne oldu ki?
Ya galiba bunların lisede miymiş neymiş tam duyamadım ama böyle bir sevgilisi varmış Edis'in galiba. Ha öyle.
E
Önceden kalma. Yarın da onların yanına gideceklermiş kafeteryada.
ne diyorsun ya sen?
Saat 1:30'da gideceklermiş. Aynen ben de duyunca biraz şaşırdım. Evli olduğunu falan biliyor mu diye sordu Deniz. Edis de biliyor evet dedi, öyle buluşacağım zaten sadece dedi. O da o zaman ben de geleyim dedi.
Yine de biz bunlara acaba bir bakmaya mı gitsek?
<laughs> Ajancılık mı oynayacağız?
Yani evet onun gibi bir şey.
O zaman gidelim, ne olacak?
Yani hem bir havamız değişir, biz de tanışırız belki.
Aynen.
Biz de kalkalım artık, saat de çok geç oldu. Sizi rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, ne rahatsızlığı.
Hayatım hadi kalkalım artık. Tamam canım, kalkıyorum.
Çocuklar hadi siz de gelin.
Hadi çocuklar gelin. Canım ben de şöyle bardağımı koyayım mutfağa.
Tamam, mutfağa koyarız.
Hadi Edis'cim gidelim artık. Zahmet verdik size, teşekkür ederiz her şey için.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Abi yarın görüşürüz.
Tamamdır. Oh, hemen gidivereyim. Ay ne oluyor ya? Deniz nereye gidiyorsun? Ha yok ben hani biz demiştik ya dün buluşacağız bir yerde falan diye. Ha, evet. Ha oraya gidiyordum. Nerede buluşacak ne? Şey işte pompon muymuş neymiş? Öyle bir yer. Ha şurada yeni açılan yer. Evet evet oraya gideceğiz işte. Neyse o zaman ben artık çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay, hemen Rüya'yı arayayım da bari. Alo.
Alo.
Rüya çıktı benimki.
Benimki de çıktı Dilara. Ben hazırlanıyorum ama.
Ben de hazırlanıyorum. O zaman kafeteryada buluşuruz.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
Hemen hazırlanayım da bari gidelim. Hadi gidelim bari Lara.
Aynen hadi gidelim.
Biz geldik.
Hoş geldiniz Lara Nil.
Hoş geldiniz. Nil istersen buraya otur, Lara sen de oraya otur.
Aynen bence de.
Hoş geldin Nil. Hoş buldum.
Hoş geldin Lara. Hoş bulduk. Ya
Hah, burada olmalılar. Bakalım. Yok artık.